Bir animatöre aşık oldum.
Ha, animatöre aşık oldun.
Evet. Böyle işte biz biraz takıldık beraber. Ondan sonra ailem tabii bizim tatilimiz bitti. Geri döndük Bursa'ya. Ondan sonra biz tabii bundan gizli görüşüyorduk falan. Ben dedim artık aileme söyleyeyim. Annemi tabii biraz çıtlattım, bu sinirlendi. Ondan sonra...
Hülya bu arada devam et anlatmanı ama şu saçlarını bir kulağın arkasına bir alsana. Millet, yani siz yüzünü görüyor musunuz Hülya'nın? Ben burada zor görüyorum. Ha, o, onu tamamen al, şunu da al. Şunu da al, bir görsünler yüzünü. Biraz da şöyle dön. Ha, çok güzel bir kız çünkü Hülya, değil mi? Saçlarla kapattın yüzünü. Şimdi özet olarak bir tatile gittin. Gittiğin tatil köyünde bir animatöre aşık oldun.
Evet.
Ailen de sana dedi ki, kızım niye animatöre aşık oldun? Animatör olduğu için mi kızdılar? Yoksa genç diyesin diye mi kızdılar? Niye kızdı ailen?
Hem gencim hem tabii animatör yani çapkın da biraz da.
Ha.
Ondan sonra işte ailem izin vermedi. Ben biraz yine gizli gizli konuştuk falan, dayanamadım. Kaçtım sonra buna. Ondan sonra bir üç ay kadar beraber yaşadık evden.
Nereden kaçtı? Döveyim mi? Döveyim mi ben bunu? Sen nasıl evden kaçarsın? Saçlarını da çekeyim mi şunu? Hakikaten gerçekten hiç evden kaçılır mı be kızım? Bak onca hikaye okuyoruz, onca hikaye görüyoruz, gerçekleri görüyoruz. Bunların filmlerinde yapıyorlar, evden kaçıyorlar küçük yaşta. Ve de İstanbul'a geliyorsun be yavrum ya. Neyse sağlam yerdesin şu andan itibaren, <laughs> değil mi? Şu andan itibaren. Lafımızı sözümüzü dinlerse tabii. Sonra
Tabii ben şimdi kaçtım. Üç ay falan beraber olduk. Ondan sonra evlilik düşünüyordum. Karşımdaki evlilik düşünmediğini anladım. Ondan sonra ne yapayım diye düşündüm. İstanbul arkadaşımın yanına geldim. Ayrıldık. Ailemle de görüşemiyorum bu yüzden. Öyle hayatıma devam ediyorum.
ailen de görüşmüyor seninle.
Hı hı, evet, bu yüzden.
Ha, şimdi bakın sevgili seyircilerim, önce size so- soracağım, konuklarıma, sonra da uzmanlarıma soracağım. Ee, çocuğumuz daha küçük bir yaşta bir cahillik yapıyor ve evden gidiyor bir nedenden ötürü. Bizim ona tavır koyup uzaklaştırmamız mı lazım? Tam aksi kucağımızı açıp daha çok mu akıl vermemiz lazım? Peki konuşur musunuz lütfen, buyurun.
Güzelim sen ailenden eee, kopup buraya geldin.
Evet.
Eee, konuştuğun beyle arkadaşınla mı geldin buraya?
Yüksek sesle konuşacaksın biraz.
Nasıl anlamadım?
Aileni bırakıp İstanbul'a geldin.
Hı hı, evet.
E, ama neye güvenerek geldin?
Yani şimdi zaten
Bak anne baba hiçbir zaman için evlatların e, kötü olmasını istemez. İyi bir insanla iyi bir izdivaç yapmasını ister. Bak yaşın da yirmi beş yaşında yavrum.
Doğru. Doğru ama
Bizim zamanımızda on yedi yaşında nişanlanırdık, yirmi yaşında evlenirdik. Ama büyüklerimiz karar verirdi. Çünkü onlar daha iyi e, bilirler ve iyi yönlendirirlerdi. Ben evlendiğimde yirmi yaşındaydım. kırk yedi senelik evliliğim var. Allah'a çok şükür. İyi ki anamı babamı da dinlemişim. Ben de isterdim arkadaş olarak çıkayım.
peki. Peki ama benim sorduğum şu, siz kendinizi aile olarak düşünün, annesi babası olarak.
Hayır yok ya, anne, annesini babasını dinlemesi lazımdı.
Hayır tamam, onu zaten söyledim ama benim sorduğum soru şuydu. Bu durumla karşılaşırsanız nasıl bir tavır sergilersiniz çocuğunuza? Farklı bir şey sordum.
Ben yavrumu kucaklar alır geriye alırdım. Gel yavrum derdim.
Tamam, en üst.
Bir daha bu hatayı yapma diyerekten ikaz ederdim.
Yani karşılığında daha iyi davranarak, korkutmadan, ürkütmeden daha korumayı alırdım.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Buyurun.
Teşekkür
Buyurun.
Ee, Hülya Hanımcığım, bir de şimdi böyle daha çok medyadan takip ediyoruz, e, güncel e, televizyonlardan.
Doğru.
E, anne babalar genelde sahip çıkmadığı zaman bu genç kızlarımız gerçekten kötü durumlarda, kötü yollara düşüyorlar. Bir hata yapmış, onlar genç, affetmek de büyüklere düşer diye düşünüyorum.
Evet.
Ama daha çok şöyle bir hatalı bir evlilik mi yaptı? Veya diyelim eşinden dayak yiyor. Kızım sen gel diyor. Çoluk çocuğunu da bırak. Ne münasebet ya? Bu böyle bir anne babalar hala var. Ve ben çok üzülüyorum. Yani evlatları, onlar cahil. Niye sahip çıkmıyor bu anne babalar? Yani ölümlerle de sonuçlanabiliyor. Destek e, değil, köstek oluyorlar.
Peki o zaman şöyle yapalım. Senin bu düşüncenin üstüne soralım Hülya'ya bakalım. Annesi babasının babasının sahip çıkmamasından rahatsız mı Hülya?
Onu sor.
Rahatsız mısın?
Tabii ki de şimdi ailenin eksikliği oluyor. Gittiğimde tabii aileme telefon açtım sonradan.
Hı.
Kaçtın dönme dediler.
Sana dönme dediler bir daha.
Hı hı, evet. Hı hı.
Hı.
Ondan sonra biraz daha aradım, devam ettim. Kabul etmediler. Sonra aramadım artık.
Sana dönme dedikte sen de vaz... Peki sen biraz daha e, baskın davranmayı düşünmedin mi?
Tabii, evet.
Yani dönme dediler ama yine de gidip kapıyı çalsan, anne ben geldim, e, ben sizden kopamam deseydin yine tavırlı olurlar mıydı sence?
Tabii ki de şimdi ailemi bildiğim için öyle bir girişimde de bulunmadım.
Selçuk Bey buyurun.
Şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Hani e, davulcu ve zurnacı arkadaşlar kızmasınlar ama kızın başını boş bıraktım mı böyle olur.
<laughs> Kızım seni.
Şimdi <laughs>
<laughs>
sen de davulcuya varmışsın, ben ne yapayım? <laughs>
İyi ki bana varmışım yani.
Ben sizi ikinizi takdir ettiğim eşlerden bir tanesiniz hayatta, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Söyleyeyim. Şimdi e, bence bazı konularda yaparken insan, yani bir hareket ederken kar zarar hesabı yapmak lazım.
Evet. Evet. Şimdi e, bu arada e, davulcu deyince hemen aklıma e, işin şey yani daha e, bilimsel açıklamasını söylemek zorunda kalıyorum.
Evet.
Eskiden davulcu zurnacıların eğitimli ve okullu olması yıllar önce, e, çok seneler önce ta dedelerimizin dedelerimizin devrinden kalan davulcu zurnacılar vardı. Eğitimli olması mümkün değildi.
Evet.
Ama şimdi bütün davulcular ve zurnacı dediğiniz bugünün en önemli konservatuvarlarında okumuş, en iyi eğitimi almış ekip olarak bizim ekibimizde onlardan biri karşımızda.
Hülya Hanım en çok yapılan espri bana zaten.
Artık onlar...
Yani flört ederken de evlenme aşamasında da.
Artık siz müzisyen sanatçı olarak anılıyorsunuz, davulcu zurnacı olarak değil.
Tabii. Sonra tabii şey dediler, böyle davulcuya can kurban dediler sonra da.
Tabii, <laughs> tabii.
Geçelim.
Tabii, tabii. Benim de biliyorsun dünürüm Durul Gence'dir. Çok önemli bir davulcudur o da. Ben de gurur duyarım bizim e, ailemizin, e, dünürümüzün Durul Gence olmasından ötürü. Evet, buyurun.
Ee, bunu benzetme olarak söylemişler. Şimdi bu kar zarar hesabı yapmak lazım dedim ya. Şimdi bu bayana sahip çıkmakla acaba iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Yani bir anlık kızgınlıkla, annesinin babasının bir anlık kızgınlıkla çocuklarına sahip çıkmaması onu daha kötü durumlara düşürebilir. O yüzden annesi, annelerin, babaların çocuklarına mutlaka ne olursa olsun, her ne olursa olsun sahip çıkmaları gerekir. Teşekkür ederim.
Çok doğru söylüyorsunuz. Aynı fikirdeyim ama e, öğretmenimiz de bir şey söyleyecek herhalde. Buyurun. Cafer Bey'e de verelim. O da eğitimci olduğu için çok yaşamıştır bu tip olaylarla eminim.
Evet, bu olayları çok yaşadık, gördük.
Buyurun.
Günümüzde de cici kızımızda görüyoruz. Ama bir anne baba olarak ya da annesi babası olarak benim onlardan ricam evlatlarına sahip çıksınlar. Ne olursa olsun bu
Evet, buradan da onlara sesleniyoruz. İnşallah bizi izliyorlardır.
tabii tabii yani bir cahillik yapmış olabilir. Hepimiz yapıyoruz. Dört dörtlük insan var mı dünyada? Dünyada Allah'tan başka dört dörtlük insan yok.
Muhakkak.
Onun için hepimiz hata yaparız, hepimiz şey yaparız.
Muhakkak. Peki Hülya'ya da soralım.
Annesi babası sahip çıkarsa çok daha iyi olur.
Peki bizim bu çağrımız hoşuna gidiyor mu Hülya, ailene?
E, tabii ki de evet. Ailemle barışmak tabii ki de.
Gidiyor değil mi? Bar- barışmak istersin. Konuğum var, buyurun.
Ee, öncelikle hoş geldin Hülya Hanım.
Hoş bulduk.
Yavrucuğum, seni istemeseler bile hiçbir anne baba evladını istememezlik yapmaz. Önce bunu bilelim.
İçinden içi yanıyordur.
Aynen öyle.
İçi yanıyordur, evet.
Sana sadece kızgın değil kırgındırlar.
Kapıdan almıyorlarsa bacadan girmeye çalış. Bir, erkek kardeşin var mı?
Hayır.
Kız kardeşin var mı?
Evet.
Kaç tane?
İki.
Evli bekar?
Biri evli.
Ta, evde baban annem beraber.
Evet.
Ber- Bak oturmuş bir ailem var öncelikle. Ayrı değiller.
O da bir şanstır, oturmuş ailesi olmak.
O, o çok güzel bir şans senin için.
Evet.
Ee, araya büyüklerini koy. Onların e, sevdikleri insanları aracı olarak koy. Ama seni zaten burada gördükleri zaman eminim ki sana dönecekler. Ama barışma isteğinden, annenlere kendini affettirme isteğinden hiçbir zaman vazgeçme.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Benden sana öneri.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada, bu arada e, kaç ay sürmüştü o ilişkin? Yani e, beni istemedi ya da işte vazgeçti falan dediğin animatör sevgilin, evet arkadaşın.
Kaçtıktan sonra mı? Kaçtıktan sonra üç ay kadar falan sürdü.
Üç ay sonra tekrardan ayrıldınız, öyle mi?
Evet. Evet.
Peki. Şi, soru mu var?
Evet.
Tamam. Buyurun siz sorun ben.
Hülya Hanım, ilk başta merhaba diyorum. Size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya ben de zaten yirmi sekiz yaşından biriyim. Ben de on beş yıldır iş hayatında çalışan biriyim. Ama inan ki çevre o kadar bir kurtlar sofrası ki. Hele siz de daha çok gençsiniz. O yüzden anneyle babanıza ben burada çağrı yapmak istiyorum. Lütfen size sahip çıksın. Gerçi Hülya Hanım da sizi bırakacağını zannetmiyorum. Çok doğru bir şey adrese geldiniz. Biz de sahip çıkalım.
En azından biz, biz bu adreste en azından Hülya ve Hülya gibi bir yığın genç kızımız var ve de Hülya e, Allah'tan hiçbir kötü durumda değil şu an itibariyle.
Çok var. Ya
O şanslı, bir de şanssızlar var.
çok
Onlara zaten buradan bir akıl vermek, bir e, fikir vermek, yol göstermek amaçlı Hülya'nın hayatından diğerlerine de konuşuyoruz.
Hülya Hanım
Bu arada avukatımız e, burada bugün biliyorsun Hülya, avukatımız var, Çağrı Bey var.
bir şey örnek gösterebilir.
E, sizin de bu konuda yaşadıklarınız vardır. Ne, ne tavsiye edeceksiniz gençlere?
Şu an hanımefendiye bakınca aklıma şey geldi. Çaresizlikten ötürü evlilik yolunu seçtiği e, bir kurtuluş düşüncesiyle buraya geldiğini düşünüyorum. Ama ya, yani ait olma hissi Pervin Hanım dediği gibi. Ama daha büyük başına şeyler açabilir. Yani buna benzer örnekler görüyoruz. Yani daha büyük zararlara yol açabilir. Ben tavsiye etmiyorum. Yani iş hayatının içinde sosyal yaşantısı var.
Evet.
Ayakları üzerinde durabiliyormuş söylediğine göre. Yani evlilik bu kurtuluş olmamalı onun için.
Evet. Kesin. Kesin.
Kısa yoldan dönmek daha iyi.
Kesin.
Çağrı Bey'in, özür dilerim.
Şu, evet.
Çağrı Bey'in dediğine şunu eklemek istiyorum. Şu an bizi izleyen genç kızlar varsa, ailesiyle çok ciddi sorunlar yaşayan, ah şu evden bir kurtulsam, bir evlensem de sizden bir kurtulsam diyen genç kızlar. Koca evi asla bir kurtuluş yeri değil. Orada sizi çok başka şeyler bekliyor olabilir. Mevcut koşullar içerisinde sorunlarınızı düzeltmeye, düzeltme yoluna gidin. Çünkü kurtuluş evlilikte değil. Onu da mutluluk içinde yapmalısınız ki mutluluk gelsin size.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ayrıca bir şey soracağım Hülya sana. Diyorsun ki on beş gün tatile çıkmak için evden ayrıldım. Aileme söyledim. Ve bu nasıl bir insanın kendine özgüvenidir ki on beş gün diye gidiyorsun. Oradan kalkıyorsun, çocuğa takılıyorsun, üç ay bir beraberlik, bir flört devresi yaşıyorsun. Yani neye güvenerek kendine böyle bir şey yapabiliyorsun? Bu nasıl bir güvendir?
on beş.
Yani bu gençliğin gözü kara derler. O yüzden mi oluyor bu?
Evet, zaten tatile ailemle gitmiştim ben.
Ha, ailenle mi gitmiştin?
Evet, ailemle gitmiştim.
Ondan sonra ne yaptın? Onlara ne dedin on beş gün sonra? Ben
Ya zaten yanımda bir de arkadaşımı götürmüştüm.
hı hı.
Beraber arkadaşımla çıkmıştık geceleri.
Aile olarak öyle diyorsun.
Hı hı, evet, daha kolay oldu diyeyim tanışmamız arkadaşım sayesinde.
Hı hı. Hı. Peki yani şimdi çocuğu da burada anim-, animatörleri de kö-, kötülemeyelim. Her animatörle evlenilmez, animatörler çapkın olur falan diye bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey söylemedik. Ama tabii zor meslekleri, bir yığın kadınlarla, insan ilişkileriyle ilgili meslekler var. Bu da onlardan biri değil mi Pervin? Bu arada ne burcundansın diye sana bir Egemen sorsun bakalım.
Akrep burcusunuz. Bana gelen notlarınız akrep.
Evet, akrep.
Şimdi Hülya Hanımcığım, Akrep burcu biraz diktir. Başına buyruktur ve çok cesaretlidir.
Belli zaten.
O yüzden evden kaçma olayında kesinlikle e, e, tabii tasdiklemiyoruz ama bu arada kendine çok cesaretli bir şekilde hiç kimseyi dinlemeden dik bir şekilde gitmişindir. Yani çünkü Akrep burcu çok dik bir burçtur. Ve e, işte de evde de her konuda baskıya gelemezler. Yani baskı olduğu zaman hemen bir patlama noktası yaşar ya da kaçış noktası vardır. Ya da patlama kavgaya, kaçış da e, oradan uzaklaşmaya gelir. Ama bu arada Akrep Burcu olduğu için su grubu, yine ona su grubu, Yengeç Burcu, Balık Burcu eşler çok ona iyi bir şekilde hitap eder. Onun bu özelliklerini daha iyi, çünkü geçmişten gelen üstadlar daha iyi biliyor travmaları, geçmişten gelen konularını daha iyi bir şekilde onu sarıp sarmalayacak iki burç var. Biri yengeç, biri balık. Su grubu ona iyi gelecektir.
Peki o zaman artık Hülya'ya biraz da soralım, ne, bundan böyle ne bekliyor? Onun için e, öncelikle evlilik ne demek onu alacağım. Sonra sana ne gibi talipler gelsin onu dinleyeceğim.
Yani önce sevgi ve saygı çok önemli. Hani ortada bırakmaması önemli.
Hı hı. Yaşadığın olaydan sonra daha da önemsedin tabii ikili ilişkilerde, evet.
Evet. İlgili alakalı olmasını istiyorum.
İlgi, alaka bekliyorsun. Evlenince anne olmak istiyor musun?
Belli bir yaştan sonra evet.
Belli bir yaştan sonra evet.
Hayatımı oturttuktan sonra istiyorum.
Hayatını oturttuktan sonra anne olmak istiyorsun.
Oturttuktan sonra işimi.
Peki anne olmak zor iş biliyorsun değil mi?
Evet. Hı hı.
Böyle senin gibi lafını dinlemez, çeker giderse ne yapacaksın? Ya. Herkes anne olmak istiyor ama anneliğin getirdiği o çaba, değil mi Yılmaz amca? Ne kadar zor bir şey anne baba olmak.
Şimdi.